Usta!
Süt koyacık süt.
Usta şuna bak.
Ne var yine Zeki? Hı? Hurmalı menemen falan mı istiyorlar yoksa?
Yok usta. Fotokopi odasında buldum bunu. Galiba maaşlarımıza zam geliyor. Bak, hepimizin adı var.
Ver bakayım şunu. Neden üstüne vazife olmayan şeylere karışırsın ki? Ver. Ya belki gizli bir şeydir canım.
Çöpe atmışlardı usta.
Sen de yeniden dolaşıma soktun. Aferin. Neymiş ki bu? Hem de bugünün tarihi var üstünde. Aman Allah'ım.
Ne olmuş baba, neymiş?
Yok, bu gerçek olamaz.
Gerçek olabilir. Bence maaşlarımıza zam yapılması çok mantıklı. Yani kabul edilebilir bir şey.
Susmazsan senin şu suratını kabul edilmez bir şekilde sokuvereceğim şimdi. Neymiş usta hakkımızda yazılan?
Otel. Otel satışa çıkarılıyor.
Ne? Yok can, bu olmaz öyle şey, yanlıştı.
Maalesef yanlış değil. Oteli satışa çıkartıyor Kadim Bey. O bizim adlarımızın olması şartlardan biri. İki yıl hiçbirimizin işten çıkartılmamasını şart koşuyor.
Lan beni bak ben seni...
Dur yapma, dur ne olursun ya,
Abla dur!
Bırak tamam.
dur sakin ol.
Gel. Peki, bu da sonuncusuydu. Nerede buldun bunu?
Fotokopi odasında unutmuşsunuz. Belki önemlidir diye getirdim.
Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok efendim.
Teşekkür ederim. Bir şey mi diyeceksin?
İzniniz olursa
Tabii, buyur.
pire için yorgan yakıyorsunuz Kadim Bey.
Öyle mi? Ne çabuk anladın olan biteni. İstersen şu şirket hesaplarını da bir incele, belki çıkar yol bulursun, belli mi olur?
Hay hay.
Ne yapıyorsun Ezo?
E dediğinizi şirket hesaplarını incele demediniz mi? E patron sizsiniz madem izin verdiniz.
Ezo, oyunun sırası değil, kaybedecek vaktim yok benim.
Oteli satıyorsunuz.
Evet, satıyorum.
Peki sorması ayıp, ne yapacaksınız sonra?
Gezeceğim.
Ha, gezeceksiniz.
Hı.
E yolculuk nereye?
Dünyaya. Afrika, Amerika, Avustralya.
Gurbetçi mi olacaksınız?
Canım ne gurbeti? Dünyada gurbet mi kaldı? Kafam estiği gibi dolaşıp gezeceğim işte.
Ha, bizde ona berduş derler, serseri derler. Ama siz mutlaka daha şık bir laf bulmuşsunuzdur.
Bu seni neden ilgilendiriyor? Hı? Arkadaş olamazmışız. Dışarıdan başka türlü görünüyormuş. E, niye konuşuyoruz bunları o zaman hala?
Sesiniz kuyudan geliyor de ondan.
Ne kuyusu?
Hazreti Yusuf meselesini biliyor musunuz? Hani kardeşleri kıskanıp onu kuyuya attılardı. Sonra gidip babalarına Yusuf'u kurt yedi dedilerdi. Şimdi herkes sizi kurt yedi bilecek. Siz de demek buna razısınız.